İzâ kâne şey'u merdûden, bir şey reddolunmuş olduğu zamanda, fe izâ kâne şey'u, bir şey olduğu zamanda, merdûden, reddolunmuş olduğu zamanda, femin eyne, nereden yeci'u lehu el husnu, onun güzelliği nereden gelir ki? Bir şeyi Allah Resulü yani dinin sahibi onu kabul etmedikten sonra onun güzelliği nereden gelir? Bir kere o şeye güzel diyebilmen için dinde olması lazımdır. Dinde olmayan bir şey, dinin sahibinin kabul etmediği bir şey asla güzel diye sıfatlanamaz. Femin eyne, nereden yeci'u lehu, onun için gelir el husnu, güzellik. Ve kâle aleyhissalatu vesselam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İmam Müslim rivayet ediyor hadis-i şerifi Cabir radıyallahu anh'tan. Emma ba'du, imdi, dikkat edin bakın. Fe inne hayral hadis, sözlerin en hayırlısı Kitabullahi, Allah'ın kitabıdır. Sözlerin en hayırlısı nedir? Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Kerim'dir. Ve hayral hedi, hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Hidayetin en hayırlısı da Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu hidayettir. Ve şerrul umuri muhdesatuhâ. İşlerin en şerlisi ise sonradan çıkmış olanlardır. Benim zamanımda olmayan, benim Hulefâ-i Raşidînim zamanında olmayan, daha sonra dine sokulmaya çalışan veya bizde sokulan o şeyler nedir? En şerlileridir ha. Ve şerrul umur, işlerin en şerlisi muhdesatuhâ nedir? Onların sonradan meydana gelenleridir. Ve küllü muhdesin bid'atun. Her sonradan meydana gelen şey bid'attir. Ve küllü bid'atin dalaletun. Her bid'atta dalalettir buyurmuştur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman sen Allah Resulü'nün dininde olmayan bir şeyi dine sokmaya çalışıyorsan, sen aslında dini yapmaya değil, dini yıkmaya çalışan bir hainsin. Başka bir şey değilsin, haberin olsun ha.